Nasılsınız? Bugün de sizlerle zombiyle e, köylüye şey yapacağım. Neydi? Ee, evet. Yani kaçır köylü zombiden kaçacak. Evet. Zombi köylü hem de getirdim. Şimdi buradan başlıyorum. Köylü. Bir tane de zombi köylü. Aa, geç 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 hadi. Ee, hmm, bir şey oldu da. Hmm, galiba gece yapmalıydım. Ee, arkadaşlar galiba gece yapmalıydım. Neyse, ee, gece yapalım. Saat gece. Evet, gece oldu. Ya da bunlar kırayım, zorlanıyorlar. Şöyle orayı kırdım. Kaç. Kaç kardeşim. Kaç. Evet köylü köylü. Kaç. Gelsene. Kardeşim gel. Neyse. Gel o gel hadi kaç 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 kaç. Git. Oğlum geliyor ama. Heh. Git. Çabuk git lan buradan. Tamam. Kaçması için izin vermeyeceğim. Böyle bir dakika böyle böyle. Tamam mı? Köylü orada kaldı artık. Gece oldu. Sonra ikincisi. Geç! No. Hay. Geç. Kardeşim öldürüyor. Geç kardeşim. Hadi hadi hadi. Hayır köylü. Ha. Ama köylü kaybetti. Maalesef seni de iyi aşağı. Köylü. Hadi bay bay. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bu sefer zombi köylü kazandı. Aa, kaç. Kaç kaç. Kaç. Git. Allah Allah. Abarttın ha.
Gir. Oo, nereye kaçıyorsun ha? Gel lan buraya. Sandın ki ben burada Yunus abi var ha. Bana öldüremezsin. Yunus abi. <laughs> Hadi. Oradan. Gel buraya. Git şimdi. <laughs> Oğlum gitsenize. Oğlum sen de git, o kazanacak yoksa sen kazanacaksın. Bak bu kazanacak biliyorum. Zombi köylü. Ama zombi olmadı. Bir de doluyor. Çok hasarı sağlayacak. Ama gözüm çuğ. Ha. Hayır abi cevabı gel. Git. Aşağı yolladı. Git. Köylü gitti artık. Çekil. Az kalsaydı görecekti ha. Biraz bu biraz zorlaşmış arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hı hı. Arkadaşlar bu da son videomuz. Geç. Ne yaptın lan? Şimdi sen geç. Lan. Öldürecek. Aa! Parkur. Geç geç. Bırak. O zaman böyle kalsın. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Video atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünleri sizlerle e, köylü e, köylü zombi köyden kaçtı. Kovalıyordu. Görüşürüz. Bay bay.